Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Viranşehir'de hizmet vermekte olan Mevlüt Bey ile birlikteyiz. Merak ettiğiniz tüm soruların yanıtlarını kendisinden alacağız. Hep birlikte izliyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz. Siz de bu Şanlıurfa ilimiz, kadim topraklarımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Biz 1989 yılında babamın Akdeniz bölgesinde turizmin başkenti olan Antalya ilinde bu işle tanışarak var olduk. Bu işi oradan başlıyoruz. Kökenimiz oradan geliyor. İster istemez ben de onun yanında bu işte yetiştim. Küçüklüğümüzden beri. Ana mesleğimiz olarak, ana işimiz olarak daha çok işin güzellik tarafı, makyaj tarafı, yapılarımızın yani güzellik tarafını üstleniyoruz. Ana kökenimiz oradan geliyor. Bu da neler oluyor? Dekorasyon işleri oluyor, boya işleri oluyor. Sadece hedefimiz iş değil. Bizim hedefimiz aynı zamanda bir gönül bağıdır. Ve ben bunu biz yapılar değil, gönüller de inşa ediyoruz demekle kapatmak istiyorum. Daha sonrasında bu işi biraz daha kalite katmak için inşaat mühendisliği bölümünü okudum. İşimize teknik boyutta daha kaliteler, daha güzel hizmetler sunmak için.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz edilmiş bir marka ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.